Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Kevser suresinde inna a'tayna ke el kevsere fasalli li rabbike venhar. Fasalli li rabbike venhar. Burada venhar kan akıt demek, kurban kes demek. Malum farz şudur. Farz esasen delil kat'i, delalette kat'i olursa farz olur. En basit ifadesiyle. Ama delil kat'i olur da delalet zanni olursa o zaman farz olmaz. Orada bir şüphe var, zan var. Şimdi venher kelimesinde esasen kat'i bir delil var, yani kesmeye dair. Ama bu acaba o kurbana mı delalet ediyor? Haçtaki kurbana mı delalet ediyor? Başka şeye mi delalet ediyor? Mevzu'a delaleti zanni olduğundan esasen farz olmaz, bu vacip olur. Esasen delilin anlaşılması bakımından vacip değil, sünnet hükmünü çıkaranlar da vardır. Fasalli kelimesi kurban bayramına delalet ediyor. Yine delil kat'i, fakat delaleti bayram namazına delalet etmesi zannidir. Onun için bize göre bayram namazı vaciptir. Ama Şafii'ye göre bayram namazı sünnettir. O da onu çıkarıyor. Kur'an-ı Kerim'de bulunan her mesele farz vacip demek değildir. Mesela Kur'an-ı Kerim der ki size, siz sizden başka birisinin evine girmek istediğiniz zaman istizan edin. İstiz, izin isteyin. İzin istemek farz değildir esasen. Bu sünnettir, müstahaptır. Kur'an-ı Kerim'de bulunan emir verilen her şey farz değildir. Mesela Kur'an der ki, ya beni Adem, huzu zinetekum inde kulli mescid. Mescide her girişinizde zinetinizi alın. Eğer bu farz olsa insan her mescide girişinde süslen püslenmesi lazımdır. Halbuki esasen mescide girerken göz tırmalamayıcı bir kılık ve kıyafetle gitmek müstehaptır. Yani Kur'an-ı Kerim'de bulunan bütün emirler esasen farzdır, hükmü çıkarılamaz. Bu usule ait bir şeydir, usulü bir kaidedir. Bu mevzuda bunundan bu mesele sabittir. Yoksa bu meseleyi tahsis eden başka bir şeyle mi sabittir? Yoksa bir hadis-i şerif meseleyi tahsis etmiştir? Farziyeti başka şekilde mi anlatılmıştır? Yoksa bu tadil mi edilmiştir neyse, tamin mi edilmiştir? Bu başka delillere bağlı şeydir ki usulü fıkhın mevzuudur bu.